Merhaba sevgili gençler, asit bazlarda denge ünitesine devam ediyoruz. Toplam yedi videoda anlatacağımız ünitenin ikinci videosundayız. Bugün de kendi içerisinde küçük bir bölüm olarak değerlendireceğimiz asit baz tanımlarından bahsedeceğiz. Ve geçmiş yıllara baktığımızda Ö S Y M'nin yine buradan sorular sorduğunu görüyoruz. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum ve hemen dersime başlıyorum gençler. Asit baz tanımı olarak önce Arrhenius asit baz tanımından kısaca bahsedip asıl konumuz olan e, BRÖNSTED-LOWRY asit baz tanımına geçeceğim. Arrhenius asit baz tanımını gençler onuncu sınıf asit bazları işlerken e, bahsediyoruz. Sulu çözeltinin hidronyum iyonu verebilen maddeleri asit, hidroksit iyonu verebilen maddeleri bazdır diye Arrhenius asit baz tanımından bahsetmiştik. E, tabii ki burada asit ve bazı H artı ve O H eksi üzerinden e, tanımladığı için yapısında e, H artı ve H eksi olmayan e, maddelerin asit ve bazının tanımı yetersiz kalmış. Yani onuncu sınıftan anlattığımız bir tanım biliyorsunuz. Yani bu tanım yetersiz bir tanımdı gençler. Yapısında H artı bulunmayan, yani hidronyum bulunmayan S O iki, C O iki ve N iki O beş gibi oksitleri açıklamada yetersiz. Yine yapısında O H bulunmayan kalsiyum oksit, magnezyum oksit gibi bazik oksitlerle N H üç gibi yapıları yani amonyan açıklamakta yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Bu nedenle BRÖNSTED-LOWRY asit baz tanımına ihtiyaç duyulmuştu diye söyleyebiliriz. Bu biraz daha kapsamlı bir tanım gençler. Peki bu tanım ne diyor dersek, proton veren maddeyi asit, proton alan maddeyi de baz olarak tanımlıyor. Yani bu tanım ile yapısında H artı iyonu içermeyen maddenin asitliğini, Arrhenius'un yetersizliğini gidermiş oluyor. O H eksi iyonu içermeyen maddenin bazını açıklayabilmiştir diye söylüyoruz. Kolay bir bölüm. Bakın şimdi burada e, tanım olarak ne diyeceğiz? Proton veren, yani H artı veren ve H artı alan gibi düşüneceğiz. H artı verene gençler asit diyeceğiz. H artı yani proton alanında baz diyeceğiz. Böyle H sayısına bakacağız. Hemen örneklere bakıyorsunuz. Burada H C L'nin dikkat ederseniz böyle birbirine bağlayacaksınız gençler bunları. H C L'nin bir tane hidrojenini verdiğini görüyoruz. Kime veriyor gençler? H iki O'ya. H iki O'yu da bağlayalım. Bakın bunlar birbirine bağladık. Burada H, H iki O'ya gitmiş. Yani buradaki H C L proton veren olduğu için H C L asit diyoruz. Aynı şekilde H iki O da bir tane hidrojen almış dikkat edersen. iki hidrojen, bir tane daha almış, üç. Yani burada da buna baz diyoruz. Bu şekilde aralarında bir hidrojen fark olanları birbirine bağlıyoruz gençler ve ondan sonra kontrol ediyoruz. Hidrojeni artmış mı azalmış mı? Bakın burada üç hidrojen var, burada dört hidrojen var. Yani burada e, proton almış diyeceğiz. Yani baz, proton alana baz diyoruz. Burada H iki H, O H eksi olmuş. Yani bir tane hidrojenini vermiş, asit gibi davranmış. Bu şekilde e, ne yapıyoruz? E, asit baz çiftlerini bulmuş oluyoruz. Bakın buradaki en önemli notumuz bu. BRÖNSTED-LOWRY asit baz tanımına göre diyor, aralarında bir proton fark olan asit baz çiftine eşlenik, yani konjüge asit baz çifti denir. Yani gençler bakın yukarıdaki örnekte olduğu gibi aralarında bir hidrojen farkı olanlara konjüge asit baz çifti diyoruz, yani eşlenik. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Buradaki etkinliğimize gençler konjüge asit baz çiftlerini belirliyoruz. Çok zorlanacağınıza ihtimal vermiyoruz. Yani bu bakıyorum hemen şimdi ne yapıyorum? Hidrojen, bir tane hidrojen farkı olanları böyle bağlıyorsunuz birbirine. Yani burada eşlenikler nelerdir gençler?
H C N ile C N eksi birbirinin konjugesidir. Yani H iki O ile H üç O artı birbirinin konjugesidir diye birbirine bağlıyorsunuz. Çok basit bir etkinlik gibi düşünebilirsiniz ama burada tabii bununla ilgili sorular soruluyor. Nasıl sorulacağını birazdan göreceğiz. Aralarında bir hidrojen farkı var. N H üç ile N H dört birbirinin konjugesidir, eşleniğidir. H iki O ile O H eksi de yine birbirinin konjugesi, eşleniğidir diye söylüyoruz. Eşlenikleri bulurken gençler hemen bunların asit bazlığını da belirleyelim. Bakın ilk örneğimizde hidrojenin ve bu tarafta H C N'nin bu tarafa doğru giderken hidrojenin azaldığını görüyoruz. Yani hidrojen vermiş asit. E bu asitse gençler diğerine baz diyebilirsiniz ama ispatını yapalım. H iki O bakın bu tarafa doğru giderken ne yapmış? iki hidrojen, üç hidrojen yani almış baz. Tersini de soracaklar. Yani diğer eşlerini de soracaklar. Bunu da bu tarafa doğru düşünüyoruz gençler. C N eksi bu tarafa doğru giderken e, hidrojeni artmış. Yani o zaman hidrojen almış baz. Aynı şekilde H üç O bu tarafa doğru giderken bakın H iki O olmuş. Yani hidrojen vermiş asit. Yani bu tarafa doğru baktığımızda buradan buraya bir proton verildiğini görüyoruz. Yine buradan buraya da bir proton ne yapıldığını verildiğini görüyoruz gençler. Bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Yani asit baz şeklinde değerlendirme yapıyoruz. Yine buraya bakıyorum. Aralarında bir hidrojen farkı vardı. Hidrojeni artmış. Yani proton almış baz. E bu da asittir diyoruz. Benzer bura asitse bura bazdır. Bura bazsa bura asittir diye basitçe yapabilirsiniz. Hemen aralarında bir hidrojen farkı olan eşlenikleri aldık. C H üç C O H ile C H üç C O O birbirinin eşleniğidir. H iki O ile H üç O artı birbirinin eşleniğidir diye söylüyoruz. Bunları birbirine bağladınız. Bu şekilde eşlenik olayını kavramış oldunuz. Yani aralarında bir hidrojen farkı olanlara konjüge asit baz çifti yani eşlenik diyoruz. Hidrojeni e, bakıyorum buraya doğru artmış. Yani bu e, bazdır ve bu da asittir diyeceğiz. E, bu bazdır, bu da asittir. Bu şekilde belirliyoruz. Tabii ki e, burada asit baz çiftlerini belirlerken gençler kolay bir e, yolumuz daha var. O da şu. E, konjüge asit baz çiftlerinde bize hangisi asit hangisi baz dediği zaman e, burada hidrojen çok olan asit olarak değerlendirebilirsiniz. Yani direkt bakıp aralarında bir hidrojen farkı var. Bunlar eşlenikler. Kim hidrojeni fazla? Bunun. O zaman bu asittir. Yani asit baz. Bakıyorum konjüge asit baz. Bunda iki, bunda bir hidrojen var. Asit baz. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Hangisinin hangi, e, asit hangisinin baz olduğunu belirlemiş oluyorsunuz. Yani hidrojen çok olana asit, az olana baz diyebilirsiniz. Böyle basitçe söyleyebiliriz. Sonuçta asitlik deyince gençler onuncu sınıftan böyle biliyoruz. Asitler H ile, bazlar O H eksi ile ifade ediliyor. Burada hidrojen çok olana asit dersin. Buradan e, olay e, bitmiş olur. Amfoter madde e, kavramı da yine daha önceden duyduğunuz bir kavram gençler. Hem asit hem baz özelliği gösteren madde amfoter madde diyoruz. Bazı tepkimelerde asit, bazı tepkimelerde baz olarak davranan madde denir diye yazmışız. Ki burada iki tane tepkime var gençler. Bakın iki tane tepkimeden suyu davranışını görmeye çalışın. Su birinci tepkimede H iki O H üç O olmuş. Hidrojen çok olan asit, az olan bazdır demiştik. Yani burada baz olarak davranmış. Başka bir tepkimede suya dikkat edin yine. Burada hidrojeni fazla olan burası. Yani burası bu sefer asit.
Şimdi burada bakıyorum su e, baz olarak davrandı. Burada ise asit olarak davrandı. Yani o zaman ne diyeceğiz gençler? Demek ki su hem asit hem baz olarak davranıyor. O zaman su için ne diyebiliriz? Su amfoter bir maddedir diye söyleyebiliriz. Bu şekilde tepkimeleri verdiği zaman iki farklı durumu yaşarsa, iki farklı durumu görürsek o zaman bu maddelere amfoter madde diyebiliriz. Şimdi öğrendiklerimizle ilgili iki tane soru var gençler. Geçmiş yıllar çıkmış sorulara benziyor diye düşünebilirsiniz. Burada tabii ki ÖSYM'nin soru soruları kullanamıyoruz. Ama rehber sorunun pek çoğunda yine ÖSYM'nin sorduğu sorulara benzer gibi düşünebilirsiniz. BRÖNSTED-LOWRY asit baz tanımına göre diyor tepkimesiyle ilgili hangisi yanlıştır? Yani bu soruyu çözebiliyorsan eğer geçmiş yıllarda çıkmış soruları çözdüğün zaman da onları da mutlaka çözebilirsin anlamına geliyor. Baktığımızda gençler e, burada hemen ne yapacaksın? Bu bir BRÖNSTED-LOWRY yani konjüge asit baz çiftini bulacaksın. Hemen birbirine bağlıyorsun. Aralarında bir hidrojen farkı olanları bağladım. Hidrojen çok olanı asit dedim. E buna baz diyeceğim. E bu bazsa bu asittir. Ki yine hidrojen çok, hidrojen az. Böyle belirledikten sonra konuşturacağız şimdi. Bakın diyor ki tepkimede H iki O asit gibi davranır. Hemen H iki O'ya gidiyorum, bakıyorum. Evet, asit gibi davranmış. Doğru. Tepkimede N H dört artı asit gibi davranır diyor. E bakıyorum N H dört artı evet asit gibi davranmış. Doğru. O H eksi diyor H iki O'nun konjüge bazıdır. E şimdi biz H iki O ile O H'ı zaten burada eşlenik olduğunu belirledik. Ve buna asit dedik, buna baz dedik. Şimdi bu asit ama kime göre asit? Yani kimin asidi? E, konjügesinin asidi. Yani O H'ın konjüge asidi. O H da H iki O'nun konjüge bazıdır. O zaman bakıyorum bu asit olduğuna göre, bu da baz olduğuna göre, yani eşleniklerde hidrojeni fazla olan asit. O zaman buna diyeceğim e, O H eksi H iki O'nun konjüge bazıdır. Evet. Yani doğru bir ifade. Bu tarz kelimeler, yani bu tarz cümleler kullanıyorlar. Aynı şekilde bakın N H dört artı nedir? Asittir. N H üç bazdır. Çünkü burada hidrojeni fazla. Bu asit olduğuna göre kimin asidi? N H üçün konjüge asididir. Yani bu yanlış olmuş. Tepkimede H iki O N H'e proton vermiştir diyor. E, H iki O burada nedir? Asittir. E, bu asit olduğuna göre, bu da baz olduğuna göre asit proton verendir. Yani doğrudur. Kime proton verdi? N H üçe. Bu protonu aldı, baz oldu. Yani bu da doğru bir ifade. Rehber soru onda tepkimelerine göre diyor aşağıdaki hangisi yanlıştır? Baktığımızda A şıkkında H iki O amfoter özellik gösterir diyor. Hemen buraya bakalım gençler. H iki O'nun burada e, hidrojeni az olduğuna göre baz olduğunu, H iki O ile O H'ı bağladığımızda hidrojen çok olanın asit olduğunu görürüz. Hem asit hem baz özelliği gösterdiği için amfoter özellik gösterir. N H dört asit gibi davranır diyor. N H dörde baktığımızda bura baz olduğuna göre bura asittir ki yine birbirine bağladığımızda hidrojen çok olduğu için asittir diyebiliriz.
O H H iki O bileşiğinin konjüge bazıdır diyor. O H e, baz olduğuna göre hidrojeni az olan baz, çok olan asit de, yani baz olduğuna göre kimin bazı? O H iki O'nun konjüge bazıdır. F eksi asit özelliği gösterir diyor. E burada H iki O asit olduğuna göre F de burada gençler e, baz özelliği gösterir, proton alandır. O yüzden asit dediği için yanlış olmuş. N H dört ile N H üç, H F ile F konjüge asit baz çiftleridir diyor. Bu da doğrudur diyelim. Evet, böylece BRÖNSTED-LOWRY ile ilgili bölümü anlatmış olduk gençler. Konjügeleri belirliyorsunuz. Kim kimin konjügesidir, bazıdır, asididir diye soracak. E, hangisi asit gibi davranır, baz gibi davranır gibi basitçe hemen soruları çözeceksiniz. Daha önce de dediğim gibi gençler, geçmiş yıllarda bu bölümle ilgili sorular geldi. Hatta peş peşe iki sene geldiği yıllarda var diye söyleyelim. Zaten siz e, sınava girmeden önce mutlaka e, nedir? Bir ay öncesinde, artık iki hafta, üç hafta öncesinde çıkmış tüm soruların tamamını, son on yıl müfredat dahil olan soruları baştan sona çözeceksiniz. E, ÖSYM'nin dilini iyice orada görmüş olacaksınız diye söyleyeyim. Süreç içerisinde çözüyorsunuz ama toplu bir şekilde çözmeniz çok önemli. Ona da dikkat edelim. Hemen e, son bu bölümle ilgili asit baz tanımını zaten öğrendik. Bir de küçük küçük iki tane parça bilgim var. Onları da öğrenelim. İleride lazım olacak. Asit bazların tesir değerli diyor gençler. Yine bunu onuncu sınıfta e, asit baz bölümünde yine anlatıyoruz ama burada e, lazım olduğu için hatırlatma gibi düşünebilirsiniz. Diyor ki asitlerin tesir değerli molekül başına verdiği H sayısı, bazılarının tesir değerli molekül başına verdiği O H sayısıdır diyor. Organik asitlerde ise gençler dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Tesir değerli içerdikleri C O H grubu yani karboksil grubu sayısı kadardır diye bilgiyi anlatmışız gençler. Burada bilmeden olmaz bölümünde de diyor ki asit ve bazıların tesir değerli ile kuvvet arasında bir ilişki yoktur. Bunu birazdan tekrar e, anlatacağım. E şimdi önce tesir değerlerini belirleyelim bakın. Ne diyor tanımda? E, molekül başına verdiği H sayısı. E, bakıyorum burada bir tane var. Burada iki tane var. Burada üç tane var. Yani bir değerli, iki değerli, üç değerli. Tesir değerli üçtür. Organik asitlere baktığımızda gençler burada da C O H sayısını almamız gerektiğine dikkat edeceğiz demiştik. O yüzden bakın burada genelde şu örneği öğrencilerimiz karıştırıyorlar. Ee, biz asitlerde H sayısı dediğimiz için burada bir, burada iki, burada üç tane var. Burada da diyor hocam dört tane var. Niye dört değil? Ne diyoruz? Organik asitlerde C O H sayısıdır. Yani bunlar bir değerlidir diye söylüyoruz. Burada demek ki o zaman C H üç C O H'e özellikle dikkat edeceğiz gençler. Tesir değerli bir. Bazılarda da yine aynı şekilde O H bir tane, iki tane, üç tane. O zaman bir değerli, iki değerli, üç değerli diye söyleyeceğiz. N H üç de yine bir bazdır gençler. Susuz bazdır. Normalde N H dört O H'tır diye düşünmemiz gerekir. Burada da O H sayısı birdir. Bir değerli bazdır diye söyleyebiliriz. Ve burada ne dedik? E, tesir değerli ile e, kuvvet arasında bir ilişki yok. Yani e, burada iki değerli H iki S O dört ile Bir değerli H C L'yi kıyasladığımızda bu bundan daha kuvvetlidir diye bir şey söz konusu değil diye söyleyelim. Burada kuvvetle ilgili gençler şunu söyleyeceğiz ileriki derslerde. yüzde yüz iyonlaşanlara kuvvet diyeceğiz. yüzde yüz iyonlaşmaya zayıf diyeceğiz. Yani buna göre işte iki değerli olunca daha kuvvetli diye bir yorum yapmak doğru değil. Yine sorularda karşılaşacağımız kelimeler var gençler. Monoprotik, diprotik ve poliprotik. Monoprotik demek mono, di, tri, dokuzuncu T T'den biliyorsunuz. Mono bir demek, di iki demek. Burada mono dediği için protik, yani bir tane hidrojen içerenlere ne diyoruz? Monoprotik. Yani burada H C L monoprotiktir. H iki S O dört diprotiktir diye söyleyebiliriz. Yani H iki S O dördü bunun altına yazalım. Aynı şekilde H iki S O dördü buraya da yazabiliriz. H P O dördü buraya da yazabiliriz. Burada çünkü birden fazla olunca poliprotik oluyor. Yani çok protik, birden fazla olunca poliprotik diyoruz. Bu şekilde monoprotik, diprotik şeklinde kavramları zaman zaman asit baz sorularında görebiliyoruz. Monoprotik dediği zaman bir değerli asit kullanman gerektiğini anlıyorsun. Ve bugün dersimizle ilgili son bölüm. Eşlenikleri öğrendiğiniz için gençler burada eşlenikle ilgili yine bir bölümümüz var. Diyor ki anyon ve katyonun asit baz davranışları. Zayıf bazların eşleniği katyonlar asidik, zayıf asitlerin eşleniği anyonlar ise bazik özellik gösterir diye bir bilgimiz var gençler ki buraya okun altında kalmış biraz harfi. Yani şimdi tabii ki süreç içerisinde zayıf asit ve zayıf bazları tanımaya başlayacaksınız. Kimin kuvvetli, kimin zayıf olduğunu zaten bundan sonraki derste öğrenmeye başlayacağız. Yani bir sonraki slaytımıza dikkat ederseniz kuvvetli asit bazları pH hesaplama yapacağız. Önce kuvvetlerden bahsedeceğiz. Kim kuvvetli, kim zayıf orada anlayacağız. Ama şimdi tabii ki genel itibariyle gençler zayıf asit ve bazların eşleniklerinden bahsediyoruz. Zayıf bazların eşleniği katyonlar asidikmiş. Zayıf asitlerin eşleniği olan anyonlar da bazik özellik gösterir diyor. Hemen bakalım. Asit gibi davranan katyonlar demişiz. Zayıf bazların eşlenik asitleri. Zayıf baz deyince gençler aklımıza N H üç gelecek. Yani özellikle asit baz konusunda hemen hemen çoğu soruda zayıf baz kullanacağımızda N H üçü kullanıyoruz. N H üçün konjugesi yani eşleniği nedir? N H dörttür. Aralarında bir hidrojen farkı olmalı. E, bu bazsa e, nedir? N H dört eşleniği yazarken ne yapacağız gençler? Baz asidini yazacaksın. Yani bir hidrojen fazla olmalı ki eşleniği olsun. Yani buradan hemen N H dört artı olduğunu anlıyorsun zaten. E şimdi N H dört artının e, ne olduğunu söylüyor gençler. Burada e, zayıf bazların eşlenikleri asidiktir diyor. E, burada N H dördün asidik davrandığını biliyoruz. Bakın burada örnek vermişiz. N H dört e, ne yapıyor? E, asit gibi davranıyor. Aynı şekilde gençler çapları küçük olan, yükleri büyük olan e, bazı katyonlarımız da asit özelliği gösteriyor diye söylüyoruz. Bu çok çıkan bir bilgi değil ama kitaplarımızda var diye söyleyelim. Olmaz olmaz gelir bir tane soru da karşımıza gelir. Burada e, zayıf asitlerin e, nedir? Eşlenikleri olan katyonlar asit gibi davranacak. Aynı şekilde zayıf asitlerin eşlenikleri de baz gibi davranacak diye söyleyeceğiz. Bakın burada zayıf asitlerin diyor eşlenik bazları. Zayıf asitlerimiz nelerdir? Bir sonraki derste öğreneceğiz. H C N, H F, C H üç C O H gibi. Bunlar nedir? Zayıf asitlerimiz. E, bunların eşleniklerini yazarken ne yapacaksınız? Hidrojeni eksik olacak. Çünkü bunlar asit olduğuna göre hidrojeni fazla olanlar. Bir tane hidrojen çıkaracaksın. E, çıkardığın zaman bir anda neye dönüşüyor gençler? Bakın eşleniklerine dönüşüyor. E, bunların ne olduğunu söylüyor. Bunlar zayıf asitse diyor. Konjügeleri yani eşlenikleri e, ki eşlenikleri anyon oluyor. Anyonları ne özelliği gösteriyor? Bazik özellik gösteriyor. Demek ki zayıf asitlerin eşlenikleri baz özelliği gösteriyormuş. Zayıf bazların da eşlenikleri, eşlenik diyelim bunlara, eşlenikleri asit özelliği gösteriyormuş. Tabi burada zayıf asitin eşleniği anyon oluyor gençler. Anyon. Zayıf bazın eşleniği de katyon oluyor. Yani zayıf bazların eşlenikli olan katyonlar asit özelliği gösterirken zayıf asitlerin eşlenikli olan anyonlar da baz özelliği gösterir diye burada anlatmış olduk. Böylece ikinci ders videomuzda bitirmiş olduk gençler. Bugün asit baz tanımlarından bahsedip birazcık tesir değerli, birazcık da asit ve bazların özellikle zayıf asit bazlardaki eşleniklerin durumlarından bahsettik. Bundan sonraki derslerimizde soru gelme ihtimali çok yüksek oldu. Yani son yıllarda soruların büyük çoğunluğunun geldiği titrasyon, asit baz yani nötrleşme bölümlerine doğru hızla ilerleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde kuvvetli asit bazlarla zayıf asit bazlardan bahsedeceğim. Ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.